Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar, ders izleyin, hoş geldiniz. Deltoid'de arkadaşlar ikinci testimize başlıyoruz. Birinci soru gelsin. ABCD deltoidinde AB uzunluğu AD uzunluğuna eşit, BC uzunluğu CD uzunluğuna eşit. 6 ve 4 santim uzunluğunda iki tane uzunluğumuz var. BC artı CH uzunluğu toplamı kaça eşittir? Şimdi şuradaki uzunluğa x dersek CD uzunluğuyla BC uzunluğu birbirine eşitti. Burası da x artı 4 olacaktır. Şimdi şu üçgende Pisagor yaparsak burada x artı 4'ün karesi eşit olacak x'in karesi artı 6'nın karesine. Tam kare açılım yaparsak x kare artı 8 tane x artı 16 eşit olacak x kare artı 36'ya. X kareler birbirini götürdü. 8 tane x eşittir 16'yı karşı tarafa atarsak 20 kalır. Buradan da her iki tarafı 8 ile sadeleştirdiğimiz zaman 20 bölü 8 sadeleştirirsek 4 ile sadeleşir 5 bölü 2 olacaktır x değeri. Bizden BC uzunluğu yani x artı 4 artı CH yani x. Bu uzunlukların toplamı 2x artı 4 eşittir. X'in değerini biliyoruz. 5 bölü 2 yazarsak 2 çarpı 5 bölü 2 artı 4. İkiler birbirini sadeleştirir. Aradığımız doğru yanıt 9'dur. Adana seçeneği. İkinci sorumuz ABCD deltoidinde BC uzunluğu CD uzunluğuna eşit. Şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit. AB uzunluğuyla da AD uzunluğu eşit. AB uzunluğu 9. O yüzden AD uzunluğumuz da 9 santim olacak. OD uzunluğu x kaçtır? Şimdi deltoidde köşegenler dik kesişir. O yüzden buradaki şu açı değerleri 90 derece olacaktır. Şuradaki üçgende dikten dikilmiş öklit yaparsak şuraya y diyelim. Y'nin karesi 4 ile 5'in çarpımına eşittir. Y buradan kök 20 olur. Aradığımız bu y değeri 2 kök 5'e eşittir. Şu uzunluğumuz 2 kök 5. Şimdi şuradaki uzunluğa da m dersek burada Pisagor yaparsak burada da m'nin karesi eşittir. 2 kök 5'in karesi 20 olur. Artı 5'in karesi de 25 olacak. Buradan da m kare değerimiz 45'e eşittir.
Son olarak şurada Pisagor yaparsak x'in karesi ile m'nin karesinin toplamı 9'un karesi yani 81'e eşit. M'nin karesi 45'ti. 45 artı x kare 81 olacak. X kare eşittir. 81'den 45 çıkarsa 36 kalır. Buradan da aradığımız uzunluk 6 santim olarak bulunur. Doğru yanıtımız Bursa. ABCD deltoidinde DC uzunluğu CB uzunluğuna, AD uzunluğu AB uzunluğuna, DB uzunluğu toplamda 24. Bir kere deltoidde arkadaşlar köşegenler dik kesişir ve şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşittir. DB uzunluğu 24 olduğundan şu uzunluğumuz da 12 santim olarak ayrılabilir. OA uzunluğu yani şurası 9'a eşit. 9, 12, 15 özel üçgeni olacak. O zaman burası 15. Burasını da 15 buluruz. Eşit çünkü bunlar. Deltoidin çevresi 70. Şu an 15 ile 15'in toplamı 30. Geriye 40 kalır. 40'ı da 2'ye böldüğümüz zaman şu uzunlukların her biri 20 olacaktır. Bizden AC uzunluğu isteniyor. Şu OC uzunluğunu da bulalım. Şurası da 12, 16, 20 üçgenidir. 3, 4, 5'in katlarıdır. Dikkat ederseniz AC uzunluğu 9 artı 16'dan 25 santim olarak bulunur. Doğru yanıtımız Bursa. ABCD deltoidinde AB uzunluğu AC uzunluğuna, BD uzunluğu da CD uzunluğuna eşit. 45 ve 30 derecelik açılarımız var. AD uzunluğu 4 artı 4 kök 3'e eşit. BD uzunluğu x kaçtır? Şimdi deltoidde AD uzunluğu açıortaydır. O yüzden burası 45. Şu açı değerimiz de 30 derece olacak. Deltoidde köşegenler dik kesişir. Şurası 90 derece olacaktır her biri. Şuraya 45, şuraya 45 derece kalır. Bir de şuradaki açılarımız da 60 derece, 60 derece olacak. Şimdi şu uzunluğa biz 2x diyelim. 2x'i bulmaya çalışalım. 90'ın karşısı 2x'e, 30'un karşısı x. Şurası x kök 3 olacaktır. Şu üçgende ikizkenar üçgen olduğundan dolayı şurası da x santim olur. AD uzunluğu yani x artı x kök 3 4 artı 4 kök 3'e eşit ise buradan x 4 santim olarak bulunur. Biz 2x'i bulacaktık. BD uzunluğu buradan 8 santim çıkar. Doğru yanıtımız Denizli.
Sorumuz şu şekilde. ABCD deltoidinde AB uzunluğu AD'ye eşit, BC uzunluğu CD'ye eşit, AF FD'ye eşit, BE uzunluğu EC'ye eşit, AC köşegen uzunluğu 16 ve 12 santim olmak üzere EF uzunluğu kaç santimdir? Şimdi şöyle yapalım. Şu uzunluğumuz bizim x olsun. Burası x olsun. Şunlar y, y. Deltoid'de AD uzunluğu AB uzunluğuna eşit. Burası 2x olur. Burası da 2y olacaktır. Şunu yapalım. Buranın da orta noktasını işaretleyelim. Burası da x, x diye parçalansın. Aynı şekilde şurası da y, y diye parçalarsak orta noktaları birleştirelim ve içeride aslında bir paralel kenar oluşacaktır. Buradaki şeklimiz paralel kenar. Şimdi dikkat ederseniz burasıyla burasını birleştirdiğimiz için orta nokta AC uzunluğu 16 santim olduğuna göre şu uzunluğumuz bizim 8 santim olacaktır. Şu uzunluğumuz. Aynı zamanda yine E ve şu nokta orta nokta olduğundan dolayı BD uzunluğumuz 12 santim ise şu uzunluğumuz 6 santim olur. Bir de şurası 90 dereceydi. Şimdi paralel kenar olduğundan dolayı burası da 90 derece olur. Bir de şunlar birbirine paralel olduğundan bu 90 derecede buraya dönüştürülebilir. O zaman şuradaki üçgende Pisagor yaparsak EF uzunluğu 6, 8, 10 üçgeni olduğundan dolayı uzunluğumuz 10 santim olarak bulunur. Doğru yanıtımız Ceyhan. Son sorumuz ABCD deltoidinde AB AD'ye eşit, BC CD'ye eşit. AH uzunluğu 8 santim, HC uzunluğu 2 santim. Deltoidin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi deltoidde köşegenler dik kesişir. O yüzden burası 90 derecedir. Şurada öklit yaparsak şu uzunluğumuza x diyelim. X'in karesi 8'e 2'nin çarpımı. Buradan x kare eşittir 16, x de buradan 4 olarak bulunur. Şu uzunluğumuz 4. Aynı zamanda şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşittir. Burası da 4 santim olur. Deltoidin alanına geçersek köşegenler dik kesişiyor. Alanımız köşegen uzunlukları çarpımının yarısına eşit olacak. AC uzunluğu toplamda 10 santim. BD uzunluğu 8 santim. Köşegenleri çarptık. Bunu da 2'ye böleceğiz. Bunlar sadeleşirse aradığımız doğru yanıt 40 santimetre kare olur. Doğru yanıtımız Ceyhan. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Diğer videomuzda geliştirici testimizi çözeceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.